Evet. Tamam Creeper. Tony? Hey Tony. Creeper sana bir şey söylemek istiyor. Çok üzgünüm Tony. Bunu istemedim. Peki ya bizim maceramıza katılmak ister misin? <clears throat> Evet, harika. Efendim? Üzgünüm. Ben bugün biraz kartarıyım. Evet, aslında burası korkunç gibi görünüyor. Aa, çok sıcak. Bu sefer de çok soğuk. Mevsimler de çabuk değişiyor. Önce paylamayı teklif etti. Yolda küçük bir sorunla karşılaştıktan sonra Creeper kendi sonsuza kadar büyüyen bir yaklaşık Charles'ı. Charles, Steve ve Creeper'ın Pay Pofuduk Şeker Dağı köylü Neil'ın evcil hayvanı Demir Golem Tunnel ile savaşa girdiler. Savaş beraber bitti ve Neil da dışarıda uyuyacaktı. Ve Charles mahkum olarak yakalanmasını emretti. Bu Creeper'ı çok üzer. Kısa süre sonra Neil uyanır. Duyguları olarak Creeper patlar ve Neil yaklaşık havaya uçurur. Steve ertesi sabah olanları duyduktan sonra Tiny'i şefkat desteğini elmasaya koyur. Zorlu topraklar katledildiğinde uzun bir yolculuk çekerler. Sonunda gizli bir yere ulaştılar. Onları bekleyen sadece elmaslar değildi. Bu Efendi Herobrine'di. Steve ve Herobrine savaşı. Merhaba Efendi Steve. Seni burada görmek mutluluk duydum. Bu sensin. Geçen gece rüyamda gördüğüm kişisin. O Steve, beni utandırıyorsun. Ben öyle demek istemedim.
Tüm bunların sorumlusu sensin. Haklısın ama bütün sorumluluklar benim almam doğru olmaz. Senin kıyametin olmasaydı. Mesela Bay Pofuduk Şeker. Bay Pofuduk Şeker mi? Creeper, tüm bunları biliyor muydun? Efendim, ben açıklayabilirim. Ender kanka, onu ilgili bir şey söyle. Hadi bizim mekana uçalım. Efendim, ben üzgünüm. Sen gerçek bir baş belasısın, bunu biliyorsun değil mi? Steve, Steve, Steve. Gerçekten düşündüğüm kadar kötü değil. Sonuçta Creeper elmaslar hakkında yalan söylemiyordu. Teknik olarak bu ve tabii ki olduğu çok daha fazla hazine ikimiz de bekliyor. Eğer bizimle takım olursan sana açıklığa kavuşturacağım. Bana saldırmak için çetelerini gönderiyorsun. Beni gölgelerle takip ediyorsun. Rüyalarıma giriyorsun. Ve tek arkadaşımı bana karşı durduruyorsun. Ben bir şekilde sana yardım etmemi bekliyorsun. Tabii hepsini tek seferde söylediğin kulağa kötü geliyor. Sana asla yardım etmeyeceğim. Aa! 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 Hı? Hı? Efendi Herobrine Steve'ye savaşıyor. Yeah. Dövüş gecesi. Lanet olsun, yüzüne ne oldu? Bu seni ilgilendirmez. Aa. Aa.